Sayın Başkanım, sayın milletvekilleri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Deprem artık Türkiye'nin gerçeği olduğu gibi her an her ilde farklı illerimizde her gün alarm vermeye başladı. İşte geçtiğimiz günlerde İstanbul'da bir deprem yaşadık. Yine ertesinde Elazığ'da bir deprem yaşadık. Allah'tan can kaybı yok, mal kaybı yok. Vatandaşlarımızın mülkiyet hakkı ile ilgili bir sorun yaşamadık. Ama deprem bu ülkenin bir gerçeği. Biz 2020 yılında bir deprem yaşadık ve 2020 yılında deprem sonrası çoğu zaman birkaç kez bu meclis kürsüsünden bu konuşmaya benzer konuşmalar yaptım. 2020 yılında devlet Elazığ'daydı. Yani devlet derken yalnızca bakanlıklar olarak değerlendirmeyin. Siyasi parti ayrımı yapmaksızın bütün belediyeler geldi. CHP'li belediyeler, MHP'li belediyeler, AK Partili belediyeler, DEM Partisi'nden belediyeler, herkes Elazığ'daydı. Bakanlarımız Elazığ'daydı ve Elazığ'da çok başarılı bir deprem süreci yönetildi. Hemen müdahaleler yapıldı, önlemler alındı, hak sahiplerinin hak sahiplikleriyle ilgili tespitler yapıldı, TOKİ konutları hızlı bir şekilde yapıldı. 2020 depreminden sonra Elazığ'da TOKİ konutları 25 bin konut yaptı. Ve 2023 yılında Kahramanmaraş merkezli depremden 11 etkilendi ama Elazığ aldığı daha önceden 2020 depremi sonrası tedbirlerden kaynaklı can ve mal kaybımız olmadı. Eğer 2020 yılında o tedbirleri alınmasaydı 2023 yılında biz de Maraş gibi, Malatya gibi, Osmaniye gibi, Hatay gibi bir enkazla ve can kayıplarıyla karşılaşabilirdik. Bunu niye anlatıyorum? Şimdi Türkiye'de birçok ilimiz deprem riskine açık hale geldi. Bilim adamları her gün televizyon kanallarında ülkeyi uyarır haldeler. Yani yalnızca benim buradaki konuşmam Elazığ'a yönelik değil. Aynı zamanda Yalova'da, aynı zamanda Bolu'da, Düzce'de, Kahramanmaraş'ta, Çanakkale'de, Balıkesir'de, bu illerde de deprem riski var. İstanbul'da da deprem riski var. Benim burada anlatmak istediğim, meclise anlatmak istediğim, deprem öncesi tedbirler alınarak deprem sürecinde yaşanacak mağduriyetlerin giderilmesi lazım. Çünkü yine Elazığ'da yaşadık ve gördük. Deprem öncesi alınan tedbirlerden kaynaklı devlete maliyet 1 liraysa deprem sonrası aynı tedbiri ve aynı mağduriyeti giderdiğiniz zaman devlete maliyeti 7 lirayla 10 lira arasında değişiyor. Yani 7 katı ve 10 katı arasında değişiyor. Onun için depremin olmasını beklemek doğru değil. Deprem olmadan deprem riski olan tüm illerimizde depremin etkilerini en az seviyeye düşürebilecek depreme hazırlıklı kentler haline getirmek lazım. Bu anlamda da bizim çevre illerimizden tabii ki diğer illerin milletvekilleri de kendi illerinde deprem risklerini, olası bir depreme karşı yaşanacak sorunlarla ilgili bir parlamentoyu zaman zaman bilgilendiriyorlar. Ama bizim kendi ilimizde Elazığ'da gelecek olursam bizim kendi ilimizde yaşanacak bir depremden ziyade çevre illerimizde yaşanacak bir depremin Elazığ'a çok olumsuz etkileri ve etkileri olacak.
Neresi bu iller? Tunceli ve Bingöl. Hatta geçtiğimiz günlerde biz 23 milletvekili Tunceli'yi ziyaret ettik. Hatta buradan da ifade ettim. Tunceli Valimiz çok başarılı işler yapmış. Arkasından Sayın Çevre Bakanımız Murat Kurum Bey'i ziyaret ettik. Bu ziyaretimiz sonucunda Tunceli'de de tedbirler alınmaya başladı. Konutlar yapılmaya başlandı. Ama benim anlatmak istediğim bu birebir ilişkilerle olmamalı. Veya bu yalnızca bir ile dönük de olmamalı. Bu tedbirler risklere göre, önceliğe göre Türkiye genelinde yaygınlaştırılmalı. Tunceli ve Bingöl depreminin Elazığ'da yaratacağı en büyük etki ve bizim kendi bölgemizde yaratacağı, ilçelerimizin etkileneceği alan, işte Elazığ milletvekillerimiz de burada. Özellikle Karakoçan, Kovancılar ve Palu ilçemiz bundan çok olumsuz etkilenecektir. Onun için diyorum ki deprem olmadan önce bu üç ilçemize Elazığ'da yapılan çalışmalar aynı şekilde üç ilçemizde de yapılmalı. Deprem öncesi alınması gereken tedbirler alınmalı ve depremin olunması beklenmemeli. Aynı zamanda Tunceli'de ve Bingöl'de de Sayın Bingöl Milletvekili de gündeme getirdi. Bu iki ilde de alınması gereken tedbirler alınmalı. Bizim şu anlamda da bir Elazığ'ın bu olası bir depremde olumsuz etkilenme durumu var. Aynı zamanda depremden kaynaklı Elazığ ve Tunceli ve Bingöl'ün ticari ilişkileri, sosyal ilişkileri Elazığ'la iç içe olduğu için deprem sonrası düzensiz bir göç de alacağız. Ve Elazığ'ın altyapısı, Elazığ'daki konut stoğumuz bu düzensiz göçü de kaldıracak düzeyde değil. Onun için yerinde çözüm üretilmeli, yerinde tedbir almalı. Artık deprem Türkiye için gündeme getirilecek bir konu değil, bir alarm meselesidir. Bu anlamda parlamento